Şahsın bir tanesi Ca'a raculun ila emiril mu'minin aleyhisselam ve kâle ci'tuke min seb'ine ferasih. Ya emirel müminin, yetmiş fersahlık yoldan geliyorum. yetmiş fersah. Bir fersah yaklaşık altı kilometredir. Bir fersah yaklaşık altı kilometredir. yetmiş fersah yani dört yüz yirmi kilometre. dört yüz yirmi kilometrelik yoldan geliyor şahıs ve o günkü koşullarda, yani o gün uçak yoktu, otobüs yoktu, otomobil, taksi yok idi. O günkü yolculuk vasıtası ya deve idi, kusuruma bakmayın, veya at idi, merkep idi ve piyade. Şahıs diyor dört yüz yirmi kilometrelik yoldan geliyorum. Li es'aleke en seb'i kelimat. Senden yedi tane sorunun cevabını almak için. Yedi tane soruma cevap bulmak için dört yüz yirmi kilometrelik yoldan geldim. Hazreti Emirül Müminin Ali aleyhisselam buyurdular ki sel ma şi'it, istediğin şeyleri sorabilirsin, dilediklerini sorabilirsin. Fekâler racul, kişi dedi ki eyyü şeyin a'zamu mines sema, gökyüzünden daha büyük, gökyüzünden daha yüce ne vardır? Eyyü şeyin evsa'u minel arz, yeryüzünden daha geniş olan nedir? Eyyü şeyin az'afu minel yetim, yetimden daha zayıf olan şey nedir? Eyyü şeyin eherru minen nar, ateşten daha sıcak, ateşten daha hararetli olan şey nedir? Eyyü şeyin ebradu minez zemherir, buzdan daha soğuk, zemherir yani buzdan daha soğuk olan şey nedir? Ve eyyü şeyin eğna minel bahr, nehirden daha cömert, nehirden daha zengin olan şey nedir? Ve eyyü şeyin aksa minel hacer, taştan daha katı, taştan daha sert olan şey nedir? Şahıs İmam Ali aleyhisselama bu yedi tane soruyu sordular.
Hazreti Ali aleyhisselam bakın ne buyurdu. Şahsın birinci sorusu, gökyüzünden daha büyük olan şey nedir? İmam Ali aleyhisselam buyurdular. El-buhtan alel beri'i a'zamu mines-sema. Suçsuz bir insana iftira atmak, günahsız bir insana iftira atmak, onun hakkında yalan yanlış şeyler söyleyerek temiz bir insana bohtan demek, töhmet atmak, iftira atmak gökyüzünden daha büyüktür. Yani öyle bir günahtır ki gökyüzünden daha büyük günahtır. İftira atmak, töhmet atmak gökyüzünden daha büyük günahtır. Bir hanımefendi geldi bir alimin yanına. Dedi ki ben çok büyük bir günah işledim. Çok büyük bir günah işledim. Ve otuz sene önce bu günahı yaptım ve şimdi çok pişmanım. Tövbe etmek istiyorum. Acaba tövbe eder isem Allah beni affeder mi? Alim bu bayana sordu, senin günahın nedir? Dedi ben otuz sene önce komşumuzu çok kıskanıyordum. Komşumun varlığı beni rahatsız ediyordu. Onun işlerinin her geçen gün iyiye gitmesi beni rahatsız ediyordu. Ve ben buna iftira attım. Bunun ahlaksız bir adam olduğunu, bunun kadınlara düşkün olduğunu, kusuruma bakmayın. İşte bunun e, ne bileyim zina ehli olduğunu sağda solda anlattım. Bunun iki tane evli kızı vardı ve bizim mahallede bir de bakkalı vardı. İnsanlar bundan alışveriş yapmamaya başladılar. Çünkü adı çıkmış bir kere. Alışveriş yapmamaya başladılar. Bunun işleri bozuldu. Benim o yalanlarım ve iftiralarımdan sonra bunun işleri bozuldu. Hatta bunun damatları bunun kızlarını boşadılar. Dediler biz, çünkü sizin babanızın adı her tarafta, çarşı pazarda her tarafta zina ile konuşuluyor. Babanız zina ile yan yana getirilerek anlatılıyor. Biz böyle bir adamın kızlarıyla evli kalamayız diye kızlarının da yuvası böylelikle yıkılmış oldu. Ve bu adam artık o mahallede yaşayamaz oldu. Mahallesini değiştirdi, başka bir şehre gitti, yerleşti. Aradan otuz sene sonra bu hanımefendi, bunlara sebep olan bu bayan pişman olmuş, otuz sene geçmiş aradan, geldi alime sordu, dedi ben böyle bir günah yaptım, ben tövbe eder isem Allah beni affeder mi?
Bütün kardeşlerimizin selamlarına cemiyen aleykumusselam. Allah beni affeder mi? Alim bu bayana, bu hanımefendiye buyurdu ki git sana söylediklerimi yap. Sana söylediklerimi yap. Git yarın bir tane tavuk kes. O tavuğun tüylerini evinin önünde yol, tüylerini bedeninden ayır. Tüyleri bırak, o tavuğun etini bana getir. Bayan ertesi gün bir tane tavukla geldi alimin yanına. E, dedi ki söylediğini yaptım. Alim dedi ki şimdi ikinci bir görevim var dedi. Nedir? Dedi gideceksin. Dün kestiğim bu tavuğun tüylerini ki evin önünde bıraktın. Git oraya bıraktığın o tüyleri al bana getir. Bayan gitti ama elinde dört tane tüy vardı. Sadece dört tane tüy. O tüylerle dört tane tüyle döndü alimin yanına. Alim dedi bir, bir tavuğun sadece dört tane mi tüyü var? Dedi yok. Rüzgar dedi bunun tüyünü sağa sola savurmuş, dağıtmış. Ben ancak dört tanesini bulabildim. Alim dedi hanımefendi sen bir iftira atmışsın ki, sen bir yalan konuşmuşsun bir temiz adam, suçsuz bir adam hakkında yalan konuşarak birisine iftira atmışsın. Senin bu iftiran sağa sola yayılmış. Aynen rüzgar bu tavuğun tüylerini sağa sola dağıttığı gibi, yaydığı gibi senin bu iftiran sağa sola yayılmış. otuz senedir insanlar bunu dilden dile anlatıp durmuşlar ve kaynağı sensin. Sen nasıl bu tavuğun tüylerini toplayamıyor isen o sağa sola yayılan iftiraları da toplayıp onları telafi etme mümkün değil. Eğer böyle bir şeyi başarabilirsense o insanın hayatını tekrar geriye getirip o insandan eski düzenini efendim geriye gelmesine sebep olur, sağlar isense ve o insandan helallik alırsan sana iftira atmak, onun hakkında töhmet demek, yalan konuşarak iftira atmak, bohtan demek gökyüzünden daha büyüktür. Vel hakkı avsa'u minel arz. Şahıs sormuştu yerden daha geniş olan şey nedir? İmam Ali buyurdular aleyhisselam, hak yerden daha geniştir. Yetimden daha zayıf olan şey nedir sormuştu İmam Ali aleyhisselam buyurdu. Nemaimul vuşat. Nemaimul vuşat. Nemaimul vuşat nedir? Nemaimul vuşat, söz götürüp getiren insan yetimden daha acizdir. Söz götürüp getiren insan yetimden daha zayıftır.
Ve İmam Ali Aleyhisselam başka bir sözünde buyuruyor. Başkasından sana söz getiren insan senin hoşuna gitmesin. Başkasından sana söz getiren insan senin dostun değildir. Bil ki başkasından sana laf getiren, söz getiren senden de başkasına laf götürmektedir. Onun için böylelerine itibar etmemek lazım. Böylelerine toplum içerisinde efendim yer vermemek lazım. Evet, ateşten daha sıcak olan şey nedir? İmam Ali Aleyhisselam buyurdu. Vel hirsu eharru minen nar. Tamahkarlık, hırs, tamah ateşten daha sıcaktır. Ve buzdan daha soğuk olan şey nedir? İmam Ali Aleyhisselam buyurdu. Hacetüke ilel bahil ebradu minez zemherir. Senin cimri bir insana el açman, senin cimri bir insana ağız açman, cimri bir insandan bir şey istemen buzdan daha soğuktur. Vel bedenul qa'i, nehirden daha cömert, nehirden daha zengin olan şey nedir? İmam Ali Aleyhisselam buyurdu. Vel bedenul qa'i qani'u agna minel bahr. Kanaatkar insan nehirden daha cömert, nehirden daha zengindir. Taştan daha katı olan, sert olan şey nedir? İmam Ali Aleyhisselam buyurdu. Kalbul kafir eksa minel hacer. Kafirin kalbi taştan daha serttir, daha katıdır.